Ee, seçim bitti, vaat unutuldu, halkın parası uçtu. Cami temeline iki yüz milyon gömüp inşaata bıraktılar. Kayseri'de AK Partili Büyükşehir Belediyesi Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nin içindeki cami için iki bin yirmi ikide iki yüz milyon liraya temel attı. Yapımı yandaşa verildi. üç yılda çivi çakılmadı. İyi Partili Kazım Yücel halkın parası seçim vaadleri hiç ediliyor diye tepki gösterdi. İzmir'e gelin. İzmir'de Bayraklı'da adliyenin orada devasa bir cami yapıldı. Kaba inşaatı bitti. Selimiye veya Süleymaniye Camisi gibi dev gibi çok karakterli bir cami. Parayı gömdüler, üç beş yıl oldu. Kabası bir çıktı. Bir vakfın, vakfın ismini sonra vereceğim. Bir vakıf o camiyi yaptı. Para bitti. dört yıldır beş yıldır atıl duruyor. Kabası bitmiş vaziyette. Hani iki yüz milyon harcanmış ya, belki oraya üç yüz, dört yüz, beş yüz milyon lira harcanmış o camiye. Halkın parasını lüks ve şatafatlı büyük inşaatlara milyonlarca lira millet ekme ve yaşam mücadelesi verirken karnı doyurmak için iki yüz, üç yüz, dört yüz milyon camiye niye o kadar para veriyorsunuz? Devasa o camiyi niye yapıyorsunuz? otuz tane cami yaptı ihtiyacı olan yere. Salih Neval İşgören Vakfı'nın yapmış olduğu cami İzmir'de, Bayraklı'da. Vakıf tüm paraları harcamış tamamen camiye. Madem o para yetmeyecekti niye o camiyi yaptınız? Madem yaptığınız camiyi niye bitirmiyorsunuz? O camiyi yapanlar, caminin işte vakfın başında olanlar, madem başladınız niye tamamlamıyorsunuz? Para mı bitti? Yani bunlar da çok enteresan. Burada da Kayseri'de aynısı olmuş. iki yüz milyon harcanmış, cami yarım kalmış. Gelin de o adliyenin oradaki dev gibi camiye bakın, kabası bitmiş, hala orada bekliyor. Niye yapılmıyor? Bu soruyu da soralım. Kimler yapıyorsa, kimler yönetiyorsa orada da duruyor. Gelip geçtiğimiz zaman bakıyoruz, tarihi gibi duruyor. Tabii ki tarihi değil. Tarih dolmuş, beş yıl olmuş, altı yıl olmuş, cami hala duruyor, yapılmıyor.